PENTAGON'a dev bütçe. A B D Senatosu Tahsisatlar Komitesi, Savunma Bakanlığı Pentagon için iki bin yirmi bir mali yılında altı yüz doksan altı milyar dolar bütçe teklifinde bulundu. Komite, daha önce Temsilciler Meclisi ilgili komitelerinden geçmiş on bir bakanlık ve kurumun iki bin yirmi bir bütçe tasarılarına ilişkin tekliflerini bugün sundu. Tahsisatlar Komitesi, Pentagon bütçesine ilişkin altı yüz yedi nokta iki milyar doları temel bütçe, altmış sekiz nokta yedi milyar doları savaş fonu olarak bilinen Muhtemel Deniz Aşırı Operasyonlar Fonu, yüz elli üç milyon doları da savunma dışı işler için olmak üzere altı yüz doksan altı milyar dolarlık bütçe teklifinde bulundu. Asker maaşlarına yüzde üç zam. Bütçe teklifinde iki bin yirmi bütçesine göre asker maaşları için yedi virgül üç milyar dolar artış yapılarak toplam yüz kırk dokuz virgül altı milyar doları temel bütçeden, dört virgül altı milyon doları M D Ö fonundan olmak üzere toplam yüz elli dört virgül iki milyar dolar ayrıldı. Buna göre asker maaşlarına yüzde üç zam yapılması teklif edildi. doksan altı F otuz beş uçağı alınması teklifi. Askeri operasyon ve bakım için iki yüz elli bir virgül altı milyar dolar ayrıldığı belirtilen bütçe teklifinde füze savunma kapasitesi için on virgül yirmi üç milyar dolar tahsis edildi. Bu kapsamda İsrail ile yapılan Demir Kubbe Anlaşması için de beş yüz milyon dolar ek fon ayrıldı. Teklifte F otuz beş uçaklarının alımı için yapılan beş yıllık plan kapsamında alımı planlanan yetmiş dokuz F otuz beş tipi savaş uçağına ek olarak beşi uçak gemilerine iniş yapabilen F otuz beş C, on ikisi konveksiyonel kalkış iniş yapabilen F otuz beş A olmak üzere on yedi uçağın daha alınması teklif edildi. Böylece iki bin yirmi bir bütçesi kapsamında alınması planlanan F otuz beş uçaklarının sayısı yetmiş dokuzdan doksan altıya çıkarılmış oldu. Ayrıca başta Kolombiya ve Virginia sınıfı denizaltı olmak üzere sekiz gemi ve denizaltı alımı için yirmi bir milyar dolar fon teklif edildi. Bütçe teklifinde B yirmi bir tipi hayalet bombardıman uçağı programı için dokuz yüz yetmiş dört milyon dolar, karada konuşlu stratejik caydırıcılık sistemleri için bir buçuk milyar dolar, uzun menzilli standoff silah sistemleri için dört yüz kırk dört milyon dolar ayrıldı. Savunma Bakanlığı iki bin yirmi bütçesi otuz Eylül'e kadarki harcamaları kapsarken bakanlık otuz bir Aralık'a kadar ödeneğin devamını sağlayan devamlılık kararı ile bütçe ödeneği almaya devam ediyor. Temsilciler Meclisi Temmuz ayında Pentagon bütçesinin kendi versiyonunu kabul etmiş ve bakanlığa iki bin yirmi bir mali yılı için toplamda altı yüz doksan dört milyar dolar bütçe teklif etmişti. Kongrenin iki kanadının bu teklifle ilgili olarak genel kurullardan geçtikten sonra konferans komitesinden birleştirilip tek yasa olarak onay için başkana gönderiliyor.